Bediüzzaman Hazretlerinin on iki vekilinden biri olan Seyid Salih Özcan Ağabey, "İttihad ı İslam mutlaka olacaktır" diyor.
İttihad İslam mutlaka olacaktır. İttihad İslam bu İslam'ın hedefidir yani bu. Ve Üstad ta bin dokuz yüz on birden beri bunu söylüyor. Biz elhamdülillah bu yoldayız yani elhamdülillah. İttihad İslam yani.
İnşallah.
İnşallah.
Gerçekleşmeye doğru İttihad-ı İslam gidiyor.
Gidiyor elhamdülillah, gidiyor yani.
İnşallah. Tabii yüz sene önce söyledikleri şimdi
Çıkıyor çıkıyor birer birer çıkıyor yani. Şimdi Arap memleketi, o Arap baharı var ya, bu İttihad İslam'a doğru gidiyor bu.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Peki e, Seyid Salih Hocam, e, İttihad-ı İslam olduğunda İttihad-ı İslam'ın e, bir e, başı, bir önderi, bir önder ülkesi, bir önder şahsı ol, olacak mı?
Vallahi önder ülkesi olan, İslamiyet'e en çok bağlı olan, sünnet-i seniyye en çok bağlı olan o olacaktı yani.
İnşallah. O da Türkiye gibi gözüküyor inşallah.
Türkiye, görülen şimdiye kadar Türkiye'dir.
Evet. Peki İttihad-ı İslam'ın başında üstadımızın müjdelediği e, kutlu şahıs inşallah
O büyük Mehdi gelecek o. O gelecek, şüphe yok ona.
gelecek inşallah.
Ne iş bekleyecek? Hazreti İsa da gelip ona tabi olacaktır.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a.
Hiç şüphe yok.
İnşallah. Bununla ilgili üstadımızın size esasında bir şeyi vardı. Ee, onu bir kere daha acaba anlatma imkanınız olur mu?
Vardır. Şu, şu şekilde söyledi. Üstad Hazretleri dedi, ben Mehdi'yi görmeyeceğim ama sen göreceksin diye bana da tokat attı bunun için.
Sizin göreceğinizi söyledi.
Evet, ben görmeyeceğim ama sen göreceksin dedi.
İnşallah. İnşallah. Bekliyoruz inşallah.
Göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Mehdi'yi de göreceğiz. Hazreti İsa da nüzul olacak. O da olacaktır bunlar.
İnşallah.
Hepsi olacak bunlar.
Allah razı olsun. Ne güzel müjdeler.
O hutbe, hutbe-i Şamiye'yi anlattılar. Ama hutbe-i Şamiye'yi oradaki o hutbede bulunan mesela Said Ramazan Buti var ya, o Ramazan Buti bizzat benimle beraber hac etti, o orada dinlemiştir.
Hı hı.
Onun haberindeki orada bulunmuştur. O bulunanlar da orada arasında birkaç kişiyle görüştüm ben.
Maşallah.